Herkese merhabalar. Emine Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Birçoğumuzun çok sevdiği künefeyi evimizde nasıl kolayca hazırlayabiliriz onu paylaşmak istiyorum. Toplamda beş dakikamızı alıyor. Çok pratik hazırlanıyor. Tarifimize geçelim. Şerbeti için bir buçuk su bardağı toz şekeri tencereye alalım. Üzerine iki su bardağı suyu ekleyip karıştıralım. Şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık on dakika kaynadıktan sonra bir dilim limon ekliyorum. yedi dakika daha kaynattıktan sonra şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Erittiğimiz tereyağını kadayıfların üzerine dökelim. Taze kadayıf aldıysanız yavaşça birbirinden ayırmaya çalışabilirsiniz. Benim kadayıfım ve peynirim Hatay'dan geldi. Kadayıfım biraz çıtır ancak tereyağıyla hem yumuşuyor hem de lezzetlendiriyorum. Künefeyi pişireceğimiz tavaya süreceğimiz iki kaşık tereyağına bir yemek kaşığı pekmez ekliyorum ve karıştırıyorum. Tavaya pekmezli yağın yarısını sürüyoruz. Yağı ne kadar güzel yayarsak o kadar güzel kızarıyor arkadaşlar. Hazırladığımız tereyağlı kadayıfın yarısını tavaya yerleştiriyorum. Her yeri kaplayacak şekilde ve üzerine bastırarak yerleştirelim. Kadayıfın üzerine peynirleri serpelim. İsterseniz mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Bu peynirlerin özelliği tuzsuz olmasıdır. Ben künefe peyniri kullanıyorum. Kalan tereyağlı kadayıfı da peynirlerin üzeri kapanana kadar yerleştirelim ve üzerine bastıralım.
Tavayı ocağa alalım ve kısık ateşte kızarana kadar pişirelim. Sık sık kontrol ederek pişirmemiz gerekiyor. Bir tabak ya da kapak yardımıyla çevirelim. Tavaya kalan pekmezli yağı sürelim. Künefeyi diğer tarafının da kızarması için tekrardan tavaya koyalım. Yine üzerine bastıralım ve kenarlardan toparlayalım. Ben kadayıfın yanmaması için arkadaşlar ocağın en küçük gözünde pişiriyorum. Tavayı arada çeviriyorum. Güzelce kızaran künefemizin üzerine soğumuş olan şerbetimizi gezdirerek dökelim. Ve tekrar ters çevirerek bir tabağa alalım. Dışarıda yediğimiz künefeden hiçbir lezzet farkı yok arkadaşlar. İnanın dışarıda yediklerimizi aratmıyor. İstediğiniz gibi de süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara ve yapanlara afiyet olsun. Tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.